Bugün itirazlar ard arda geliyor. Yine Mirza Gulam Ahmed Aleyhisselam hakkında bir itiraz var. İzleyicimiz şöyle diyor. Mirza Gulam Ahmed gibi onlar da Krishna'nın, Rama'nın Allah tarafından gönderilen peygamberler olduklarını söylüyorlar. Mirza Gulam Ahmed kendisi hakkında Krishna Avatar olduğunu söylemişti.
Efendim şimdi tabii <clears throat> bu arkadaşlar soru soruyorlar. Allah razı olsun. Demek ki bir e, yeni arayışlar var.
Arayış var.
Ama onlara bunu söylememiz lazım ki e, sağdan soldan okumaktansa direkt vaat edilen Mesih Aleyhisselam kitaplarını okusun. Cemaatin aşağı yukarı elliye yakın Türkçe'ye çevrilmiş eserleri var. Oradan okusunlar. Şimdi efendim Krishna ve falanca efendim onlar iddia ettiler efendim biz Allah tarafındanız. Şimdi Türkiye'de çok meşhurdur İmam Rabbani Hazretleri. Herkes tanır. İmam Rabbani Hazretleri diyor ki ben Hindistan'da bazı kabirler görüyorum. Bunlar peygamberlerin kabirleridir. Ne diyecekler İmam Rabbani'ye? Yani Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de diyor ki immin ummetin illa hala fiha nezir. Her ümmete, her millete bir uyarıcı geldi. Peki o Hindistan, Hindistan'da yaşayanlar onlar ümmet veya onlar efendim milletler değil mi ki oraya uyarıcı gelmedi? Dünyanın her tarafına uyarıcılar geldi. Nitekim yüz yirmi dört bin peygamber geldi. Onun için Hindistan'da da o peygamberlerden o da onlar da ne diyeyim paylarını düşeni aldılar. Allah-u Teala onları da gönderdi. Allah-u Teala Rabbul Alamin'dir. O sadece Arapların veya efendim Yahudilerin Rabbi değildir. Her tarafa gönderdi. Allah bütün alemlerin Rabbidir. Hem manen onlar besler, onun için peygamber gönderir, hem maddeten besler. Onun için onlar dünya, dünyada her millete nimetler vermiştir. Kaldı efendim vaadilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam kendine Krishna dedi veya efendim Mesih dedi veya Mehdi dedi veya başka bir. Niye böyle dedi? Şimdi bir insan mesela ben, bana bir zaman benim hanım sesleniyor, diyor ki eşim mesela, ben şöyle bakıyorum. O burada annem sesleniyor, yavrum diyor, ben böyle bakıyorum. Oğlum böyle başka sesleniyor, ben oğluma da bakıyorum. Birisi der ki böyle akıllı olmayan birisi, acaba adam delirdi mi? Ha ben delirdim, ben delirmedim. Çünkü benim herkesin nispetiyle, herkesle olan ilişkim açısından benim ismim farklı. Benim hanımım için ben eş, annem için oğul, oğlum için de babayım. Nitekim ki nereden ses geliyorsa oraya bakmak zorundayım. Veya birisine diyeceğim ben babam mı yavrum? Başka millete, başka anne, ben senin oğlunum, ona ben senin eşinim değil mi? Onu diyeceğim. Şimdi Vadlen Mesih Aleyhisselatü Vesselam bu, çünkü bütün ümmetlerde ahir zamanda bir ilahi elçinin geleceğine dair bir söz var.
Bu Hindularda da var. Bu Hristiyanlarda da var.
Hepsi bir kurtarıcı bekliyor.
Ha, bir, bir kurtarıcı bekliyor. Bütün milletler bekliyor. Nitekim vaat edilen Mesih Aleyhisselam dedi ki şimdi, şimdi bakın bu mümkün değildir ki e, ahir zamanda ve herkes de ahir zamanda bekliyor. Şimdi bu mümkün değil ki efendim Hindulardan bir Hindu çıkacak, ben o kişiyim diyecek, o vaat edilen kişi. Yahudilerden de birisi çıkacakmış, Hristiyanlardan da birisi çıkacakmış, Müslümanlardan da birisi çıkacakmış, falanca dinden de birisi çıkacakmış.
Nerede kaldı birlik?
Ha, yani bu mümkün değildir. Bu aslında bu gelecek olan kişi ta, bütün dünya için, bütün alem için peygamber olan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in ümmetinden birisiydi. Bu birisi olacaktı. Ve bütün ümmetlere diyecekti ki kardeşim bak senin dininde mesela Krişna olarak birisinin gel, gel, geleceğinden bahsedildi. O benim. Mesih olarak Hristiyanlara bahsedildi. O benim. Yahudiler bir Mesih bekler, o benim. Tamam. Veya Müslümanlar bir Mehdi bekler, o benim. Ve
Yani diğer dinleri e, İslam çatısı altında birleştirmek açısından.
evet. Ve her dinin o kişiyle olan ilişki nispetiyle o ismini söyledi. Ve söylemesi de gerekiyordu. Tam onun için mesela İslam alimlerinde öyle yazarlar var, diyor ki mesela birisi diyor ki gelecek olan Mehdi Peygamber Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tıpatıp kopyası olacak. Birisi diyor ki gelecek olan Mehdi İbrahim benim, tamam mı? Nuh benim, falanca peygamber benim, Muhammed benim falan diye söyleyecek. Çünkü onun öyle söylemesi gerekiyor. E öyle söylemese o zaman aynı bu hocalar diyecekler ki ya bu kendine Muhammed demedi, bu kendine efendim İbrahim demedi, bu kendini falanca isim vermedi. Onun için bu Allah tarafından değil, o zaman bu aynı bu itiraz edenler öyle diyecekler. Ama bu gelecek olan kişi, nasıl ki ben örnekte size anlattım, bir, bir ferdin nasıl ki diğer fertlerle olan ilişkileri bakımından onun isimleri farklı. O oğluyla hitabı diye ben babanım bak. Ben oğlunum. Ben eşinim böyle diyecek, diyecek. Aynı şekilde bu gelecek olan kişi farklı milletlere olan e, ilişkisi bakımından onun ismi neyse, o onun dininde onun ismi ne konduysa diyecek ki ben o kişiyim. Anlatabildim mi? Yoksa efendim Krishna derken Hindular mesela Krishna'yı çok farklı şekilde inanıyorlar diyelim. Onların tabi dinleri bozulduğu için Krishna ama onun bazı ne diyeyim ilahi sıfatları falan falan diye uyduruyorlarsa o ayrı bir konu. O onlara evet. Onu düzeltecek. Hayır efendim zaten on, ben o sizin sizin milletinize, ümmetinize vaat edilen kişi benim. Ben mesela onlara nasıl düzeltecek efendim? Onlar ona nasıl kulak verecekler? Tamam. Hristiyanlar Mesih'i başka bir şekilde inanıyorlar. Ama bu ümmet de inanıyor ki efendim bir Mesih gelecek. Hristiyanlar da onu bekliyorlar. Ama o gelecek olan Mesih kendine Mesih demesine rağmen Hristiyanların inandıkları Mesih'den bahsetmiyor.
Öyle değil mi? O tevhide inanan, Allah tarafından gelmiş olan, ne diyeyim, dan bahsediyor bu, bu kişi.
Kafasında farklı canlandırdıkları şekilde değil.
Tabii, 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 tabii. Ama Hristiyanların kafasında canlanmış olan veya onların inandıkları Mesih değil bu. Hı. Aynı şekilde Hinduların akıllarında Krişna hakkındaki görüşler farklı olabilir. Ama onlara bir Krişna gelecek ahir zamanda. Onlara deseler efendim ahir zamanda Mehdi gelecek. Onlar nereden onu bilecek? Mehdi nedir? Mehdi Arap, ne diyeyim, Arapça bir kelimedir. Oldu mu efendim?
Evet. Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Evet Şems Bey,